Merhaba sevgili öğrencilerim. yedinci sınıf matematik dersi eşitlik ve denklemlerle ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk soruyla hemen başlıyoruz. Aşağıdaki eşitliklerden hangisinde üçgen yerine yazılacak sayı diğerlerinden farklıdır? Çocuklar A, X gibi ifadeleri eklememişti. Onun yerine üçgen eklemiş oraya. Ee, kolay sorular. Bir sayıyla onu topluyorsun on dört. Nedir bu? dört tabii ki, değil mi? dört ile onu toplarsam on olur. İşte beş ile dördü çarparsam yirmi olur. Ben dördü ikiye bölersem iki olur. A, C ve D seçeneklerinde üçgenin değeri dört. Ama B seçeneğine baktığım zaman ben sekizden pardon on ikiden dördü çıkartırsam ancak sekizi bulabilirim. E, farklı olanı bizden istiyor. Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, aşağıdakilerden hangisi birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemdir? A seçeneğinde bakın A bir değişken, B bir değişken, iki tane bilinmeyen var burada. B seçeneğinde de aynı şekilde A ve B iki tane bilinmeyen var burada. D seçeneğinde de aynı şekilde sevgili öğrenciler, bakın A var burada, B var burada. İki bilinmeyenli bir denklem. Ama C seçeneğine bakınca eşitliğin solunda da sağında da sadece A var burada sevgili öğrencilerim. Onun üç A olması, eksi A olması, bölü A olması, çarpı A olması hiçbir şeyi değiştirmiyor sevgili öğrenciler. Sonuçta orada bir A var. Yani bir tane bilinmeyen var ki benden de istediği o. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir diğer sorumuz beş x artı yedi eşittir dokuz olduğuna göre x kaçtır diyor bize sevgili öğrencilerim. Buradaki artı yediyi x'i bulmak için yalnız bırakmamız gerekiyor. Artı yediyi karşı tarafa geçireceğim. Nasıl geçirebilirim? Eksi yedi şeklinde geçirebilirim. Bakın bu geçti artık karşı tarafa ve beş x oldu. beş x dokuz burada duruyor yerinde, artı yedi karşı tarafa. E, eşitliğin bir diğer tarafına geçerken işaret değiştirirsin. Artıyı e, eksi eksiyi artı olarak geçirebilirsin sevgili öğrencim. Bölüyü çarpı çarpıyı da bölü olarak götürebilirsin de. E, dokuzdan yediyi çıkartırsam iki kalır. X'i nasıl yalnız bırakabilirim? X'i burada yanındaki beş katsayısını beşe bölerek anca yalnız bırakabilirim. Doğru mu? Yalnız birinde hangi işlemi yapıyorsan diğerinde de aynı işlemi yap. Diğer iki tarafı beşe bölerek E, yalnız bırakabilirim. Sadece beş x'i beşe bölüp de diğerini bölmezsen olmaz. Bu sefer e, sonucu etkilemiş olursun. beşler birbirini götürdü. X sadece eşitliğin sol tarafında yalnız başına kaldı. Karşısında ne var? iki bölü beş var. Doğru cevabım C seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz bu benim numaram. Burayı arayarak da ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz.
Bir denklem verilmiş burada on olduğuna göre iki çarpı x artı üç eşittir on olduğuna göre e, x kaçtır diyor bize sevgili öğrenciler. Farklı yöntemleri de var ama parantezin yanındaki o iki çarpı var ya, öncelikle e, eşitliğin her iki tarafını ikiye bölerek oradaki ikiyi yalnız bırakalım. Tamam, sırayla gidiyoruz. Oradaki ikiyi de artı üçü de silmemiz gerekiyor. X yalnız kalsın ki sağ tarafında bir değer olsun. Çocuklar iki gitti, burada ne kaldı? X artı üç kaldı. Yazalım hemen onu. X artı üçten o da on bölü iki. on bölü iki de beş eder. Oraya da hemen beşi yazalım. Sonra benim buradaki artı üçü hani yalnız bırakmak istiyorum ya, eşitliğin karşı tarafına atmam gerekiyor. Nasıl atarım? Eksi üç ile atarım. Artık artı üç gitti. Eşitliğin sol tarafında x kaldı ve sağ tarafında da bir işlem beş eksi üç. O da ikiye eşittir. Kolay. Doğru yanıtım A seçeneğidir. dört x artı on eşittir iki x artı otuz altı olduğuna göre x kaçtır diyor bize sevgili öğrenciler. Sayıları bir tarafa, x'leri bir tarafa toplamaya çalışalım. Çocuklar küçüğü büyüğün yanına atalım lütfen, olur mu? iki tane x'i ben karşı tarafa atıyorum. Nasıl geçer karşı tarafa? Eksi iki x olarak geçer. İşaret değiştirir. Artı on var burada. Artı onu da eşitliğin sağ tarafına doğru atıyorum. O da eksi on şeklinde geçer. dört x'ten iki x'i çıkartırsam geriye iki x kalır. Eşitliğin sol tarafını buldum. Eşittir. Burada da otuz altı eksi on var. O da yirmi altı eşittir. Bitmedi. Benden iki x istemiyor ki. Benden bir tane x istiyor. iki x yani bir sayının iki katı yirmi altı ise bir, işte bu sayı kaçtır gibi düşünebilirsin. X'i nasıl yalnız bırakacağım? ikiye bölerek. Yanındaki iki katını ikiye bölersen şöyle birbirini götürebiliriz değil mi? Tabii e, eşitliğin sol tarafına ne yapıyorsan sağ tarafına da aynısını yapman gerekiyor. İkiler birbirini götürdü. Geriye x eşittir yirmi altı bölü iki yani on üç kaldı. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir diğer sorumuzda devam edelim. dört x artı on iki artı beş x eksi üç eşittir yirmi yedi olduğuna göre x kaçtır? Benzer terimler var orada. Benzer terimleri bir sadeleştirelim öncelikle. Nedir bu benzer terimler? Mesela orada gördüğüm dört x bir benzer terimdir. beş x bir benzer terimdir değil mi? İkisini topla diyor orada. Toplayalım. dokuz x etmez mi? Yazalım öncelikle. dokuz x sonra artı on iki var. Bir de yanında da eksi üç var. Bunu topluyorsun. on iki liralık alacağınla üç liralık borcunu topluyorsun. O da artı dokuz eder. dokuz x artı dokuz eşittir yirmi yedi. Şimdi öncelikle artı dokuzu bir yan tarafa bir gönderelim. Nasıl gönderiyoruz? İşaret değiştirerek, yani eksi bir şekilde. Gönderdik. dokuz x oldu. Artı dokuz artık eşitliğin sağ tarafında. Orada da bir işlem çıktı karşıma. yirmi yedi eksi dokuz da on sekiz olur. Peki x'i bir tek başına bırakmak için yanındaki dokuzu yok edeceğim. Bölerek yok edebilirsin. İkisini de dokuza böldüm. Tak tak gitti dokuzlar. X ne oldu? on sekiz bölü dokuz. Yani o da ikiye eşittir. Doğru cevabım B seçeneği.
Bir diğer sorumuz, yukarıdaki terazi dengede olduğuna göre x kaçtır? Terazi dengede ise orada bir denklem, bir eşitlik vardır sevgili öğrencilerim. Oradaki e, yuvarlak olan dairelere x birim kütle, e, mavilere de e, on birim kütle diyoruz. Eşitliğin sol tarafında üç tane x var, gördün mü? X, x, x yazalım mı buraya? üç x diye. Eşitlik terazi dengede olduğu için buraya ben hemen bir eşittir'i ekliyorum. Orada bir tane kutu var kırmızı. E, x dedik ona. Bir de mavi kutuların her birine de on birim dersek toplamda üç tanesi otuz eder. X artı otuz. Bunlar birbirine eşitmiş. Ne yapmamız gerekiyor? X'i karşı tarafa eksi x şeklinde almamız gerekiyor. Düşünün, bir tarafa geçtiği zaman işaret değiştirecek. Eksi ise artıya, artı ise eksiye geçecek. üç x'ten x'i çıkardım. iki x kaldı. Eşittir'i koydum. Ve artık burada x yok. X karşı tarafa geçti. Aman bunu burada unutma sevgili öğrencim. Ve orada da sadece bir otuz sayısı kaldı. iki tane x'in otuza eşit olduğunu söylüyor bana. X'i yalnız bırakmak için ikiye bölüyorum. Burayı da eşitliğin değişmemesi için ikiye bölmem gerekiyor. Ve ikiler birbirini götürdü. Sol tarafta x yalnız başına kaldı. Ve otuz bölü iki, o da on beşe eşit olmaz mı? X eşittir on beş, doğru cevabım C seçeneğidir. Ve bir diğer sorumuz, bir şişe meyve suyunun fiyatı iki liradır. Bir koli meyve suyunun fiyatı yirmi dört lira olduğuna göre kolide kaç şişe meyve suyunu bulan denklemlerden hangisiyle hesaplanır diyor bize. Bakalım. Bir şişe on iki, bir koli meyve suyunun fiyatı yirmi dört liraymış çocuklar. Şimdi ne istiyor bizden? Kaç şişe olduğunu, biz buna x diyelim. Yani şöyle ki mesela e, bunun fiyatı yirmi dört lira değil mi? Bir kolisinin. Bir tanesi de iki liraysa yirmi dördü ikiye bölerek burada e, on ikiyi buluyoruz değil mi? İçerisinde on iki tane şişe olduğunu buluyoruz. Peki x'i on iki çıkartacak bir ifade var mı orada? Aradığımız şey x'in on iki olması. Mesela ben buraya on iki eklediğimde yirmi dörde eşit oluyor mu? Buraya on iki eklediğimde yirmi dörde eşit oluyor mu? Ya da buraya on iki eklediğimde acaba yirmi altıya eşit oluyor mu sevgili öğrencim? Olmuyor. Oradaki eşitliği sağlayamıyorum. Ama B seçeneği oluyor. iki tane x yirmi dörtmüş. Bir tanesini bulmak için yirmi dördü ikiye bölmem gerekmiyor mu? Buradaki şişeler toplamda x tane. Her birinin fiyatı iki ise iki x diyorum buna. iki x iki çarpı x de diyebilirim ve bunu da yirmi dörde eşitlemem gerekiyordu. Cevabım B seçeneğidir. üç çarpı x artı dört eksi iki çarpı x artı beş eşittir on iki olduğuna göre x kaçtır diyor bize. Sevgili öğrenciler, altıncı sınıfta bir işlem özelliği öğrendin değil mi? Çarpmanın işte dağılma özelliği. Biz önce buradaki e, çarpmayı, e, parantezin dışındaki e, sayıyı içeriye bir dağıtmamız gerekiyor.
üç ile x'in üstüne bir tane çektik. Şöyle dördün üstüne bir tane çektim. ikiden x'e bir tane çektik ve ikiden eksi ikiden daha doğrusu artı beşe bir tane çektik. Şimdi üç ile x'in çarpımı üç x eder yazıldı. Artı üç ile dördün çarpımı artı on iki eder yazıldı. Bu sayı eksi iki sevgili öğrencim. Eksi iki tane x diyor burada. O ne eder? Eksi iki x eder. Eksi iki tane beş diyor. Eksi iki ile artı beşin çarpımı eksi on. Biliyorsun zaten tam sayılarda gördüğün işlemleri. Ve bunu ben eşitliyorum on iki. Bu şekilde olması lazım. Sonra biraz daha sadeleştireceğim. Benzer terimler var. Mesela burada bir üç x var. Burada eksi iki x var. Bunları topladığım zaman çıkarmış oluyorum aynı zamanda. üç x'ten iki tane x'i çıkarttım ve geriye x kaldı. Sonra burada bir artı on iki görüyorum. Burada da eksi on görüyorum. Artı on ikiden de eksi onu çıkartırsam geriye artı iki kalır. Ve eşitliğin sol tarafını en sade biçimde yazdım ve ben bunu on ikiye eşitleyeceğim. Yani ne oldu? Bir sayıyla ikiyi topluyorum. Tamam, işte on iki oldu. Artı ikiyi karşı tarafa buldun zaten sen onu. Eksi iki olarak gönderdim. X'i burada on iki eksi ikiden on olarak bulabilirim. Doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuz, yukarıdaki masa üzerinde bulunan dört eş kalemden birinin uzunluğu aşağıdaki denklemlerden hangisi ile hesaplanabilir diyor bize. Şimdi santim ve metre ilişkisine de orada dikkat edelim. Öncelikle bir metreye bizim burada yüz santimetre dememiz gerekiyor sevgili öğrenciler. Şimdi oradaki kalemlerin her birine A mı diyelim, X mi diyelim? Bakın seçeneklerde X olarak varmış. Her birine X diyelim. Burada bir X'imiz var, burada var, burada var ve burada var. Kaç tane X var burada? Yani o masanın uzun kenarında dört tane X'imiz var. Artı bitmedi. O boşluk içinde sekiz santimetre diyor. Yani ben dört kalemi yani dört X'i yan yana getirdiğimde ve ben oradaki sekiz santimetrelik boşluğu da eklediğim zaman, ki buna artı sekiz de diyebilirsin zaten. Bunun toplamı karşıdaki bir metreye eşit olmuyor mu? O bir metrede yüz santimetre değil mi? Buna bir diyemezsin. bir metre orada diyor ama burada santimetre var. Yani sekiz birinde santimetre, diğerinde metre. Hani bu olmaz sen buraya bir yazarsan. sekiz otomatikman bu birden daha büyük oldu bu eşitlikte. O zaman benim buraya bir metreyi çevirerek yazmam gerekiyor sevgili öğrencim. dört x'in üzerine boşluğu ekleyip sekiz santimetre boşluğu eklersen bu bir metre yani yüz santimetreye eşit oluyor. Bunu gösteren denklemi bizden istiyor. Doğru cevap D seçeneği. İşte çözüm kümesini isteseydi artı sekizi karşı tarafı eksi sekiz diye atardım. İşte doksan iki, sonra doksan ikiyi e, dörde bölüp yirmi üç sonucuna da ulaşabilirdik. O ayrı mesele. Ama şu anda sorumuz bitti. Bir diğer sorumuz üç x artı on üç eşittir yedi olduğuna göre x kaçtır? X'i yalnız bırakmak istiyorum. Öncelikle o artı on üçten kurtarmam gerekiyor. Kurtulmam gerekiyor. Nasıl kurtulurum? Karşı tarafa atarak. Karşı tarafa eksi on üç şeklinde geçer. Unutma. Şimdi bura gitti artık. Eşitliğin sol tarafında bir üç x kaldı. Eşittir. Artı yedi ve eksi on üçü bir araya getirdin, topladın. Ne olur bu?
E, işareti farklı olan sayıları toplarken büyükten küçüğü çıkartırsın. Büyüğün işaretini kullanırsın. on üçten yedi çıkarttım. altı ve büyüğün işareti eksi ise o zaman eksi altıyı yapabilirim. Peki. Ee, diğer aşamada benden üç tane eksi istemiyor ki. Benden bir tane eksi istiyor. O zaman eşitliğin her iki tarafını da üçe bölerim sevgili öğrenciler, şu şekilde. üçler birbirini götürdü. X eşittir eksi altı bölü üçten. altıyı üçe böldüm. iki önündeki eksiyi de lütfen unutma. Eksi iki olarak bulabiliriz. Cevabımız D seçeneğidir. Bir denklem verilmiş olduğuna göre x kaçtır diyor bize. Hemen sevgili öğrenciler yapmaya çalışalım. Bakalım. üçü parantezin içerisine dağıtalım mı? üçten x'e, üçten eksi üçe. üç tane x üç x eder. Ve eksi dokuz. Dikkat et. üç ile eksi üçü çarpıyorsun. Eşittir koyduk. iki kere sekiz on altı eder. Bu da aynı mantık. ikiden sekize, ikiden eksi x'e. iki kere sekiz on altı. İşaretler önemli. iki tane eksi x eksi iki x eder. Evet. Şimdi x'ler bir tarafa, sayılar bir tarafa toplansın. Bakın eksi iki x'i karşı tarafa nasıl alırım? Artı iki x alırım. İşaretin değişmesi lazım. Buradaki eksi dokuzu karşı tarafa nasıl alırım sevgili öğrencim? Artı dokuz diye alırım. üç x, iki x de burada var. Oldu sana beş x. Eşittir ekledik. on altı bak bu yok artık. Bu da yok artık. on altı var, artı dokuz var. İkisinin toplamı yirmi beş eder. beş tane x yirmi beş, benden bir tanesini istiyor sevgili öğrenciler. beşe böldüm. Burayı da beşe böldüm. beşler birbirini götürdü. X eşittir yirmi beş bölü beşten beş sonucuna ulaşabilirim. Doğru cevabım B seçeneğidir. Evet sevgili öğrenciler, buradaki dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyoruz. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.